Projemiz değişti. Onu konuşmaya geldik.
Evet, ufak bir değişikliğimiz olmuş.
Ufak mı?
Yani aslında kocaman bir değişiklik.
Hakikaten çok şık, güzel bir rengi var. Bu
Çok farklı.
Aracın markası ne Mehmetcan? Sesli söyle, mikrofonun yok Mehmetcan. Söyle duysun ile.
Volkswagen. Ve tatlı ikram. Bilginiz olsun.
Oo ve
boyacımıza doğru yaklaştık. Allah Allah bu.
Daha önce de
Helikopter alırsak bir.
helikopterimiz olur da
daha önce de çalışmalarımız oldu.
yani helikopter alırsak onu da size taktıracağız.
Evet.
Bunu manifestlemiş olalım.
Emin olun şöyle söyleyeyim ben size. Arabanın altlarına ben aşık oldum.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi için kameramızı çeviriyoruz.
Tada.
Evet, kayıtlara geçti.
Efendim.
Günlerden on altı Ocak. Projemizin otuz iki milyon on üç bininci değişimi. Herkese göstereceğim.
Aracımız, aracımız ismi şey Bukalemun.
Dışarıda yazdıracağım. Bu proje otuz iki milyon kez değişti.
<laughs> Evet ya.
İnancınızı kaybetmeyin.
Nasıl nasılsın
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurullah?
İyidir, sizlere sormalı.
İyi, bizi gördüğün için mutlu.
Sağ olasın.
Mutluyum tabii ya. Yüzünüz gülüyor abi. Gülen müşteri her zaman iyidir abi.
Biz de niye gülüyoruz biz de?
Biz artık deli, deliliğe vurmuş olabilir miyiz acaba?
<laughs> Niye gülüyoruz acaba?
Mehmetcan'ı Hugo'ya benzetiyorlar.
Ne?
Hugo mu?
Hugo'ya.
Kim benzetiyor?
Tolga abi Hugo'daki Hugo'ya benzetiyorlar Mehmetcan'ı.
Şaka.
Aa.
Aynen.
İkiye bas. <laughs>
<laughs> Bire bas.
Evet.
Merhabalar efendim. Haydi yeni projemizi konuşalım.
Evet.
İnşallah.
Hazır mısın Mehmetcan?
Evet. Vallahi ara, kara, karavan duruyorsa hazırım.
Karavan çok güzel abi.
Evet.
Bitmek üzere. Yani bir projeyi bitirdik, söktük hatta.
Dur dur.
Yenisine başladık. Yenisine başladık.
O sende dursun.
E hadi gelin bakalım.
Şimdi
Ve yeni projemizi konuşmaya geldik. Şimdi Karlin Karavan'a. Siz bizim aracımızın rengini hiç görmediniz.
bizi unuttuk bayağı. <laughs>
Yeni rengini gösterelim mi?
Evet. Bakalım nasıl. Gelin.
Çok heyecanlı. Bakın. Gidiyorum.
Muhteşem değişim.
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi için kameramızı çeviriyoruz.
Tada. Oldu mu? Oldu.
Tada!
Efendim, pamuk şekerinden
<laughs> Karavanımızın rengi sizce ne? <laughs> Yorumlara yazın.
kahverengi mi?
Yani şöyle,
Cappuccino mu? Pembe.
cappuccino'lu, pembeli.
Burası beyaz. <laughs>
Şimdi Mehmetcan aslında ilk başta hepsini bu renk istedi.
Evet.
Aslında öyle olacaktı. Biliyorsunuz bizim son anda rengimiz <laughs> değişti. Biz son anda, biz son anda bir şeyleri değiştirmemizle ünlüyüz artık Karlin Karavan'da.
Yine her şey son anda.
Ve sonra dedik ki çok düz olur. Arka kasaya bir renk ekleyelim ve böyle tatlı bir cappuccino
Güzel ama. Kamer kameradan daha güzel gözüküyor. Parlak parlak.
rengi. Biraz evet parlak. Belki matlaştırır mıyız?
Güzel, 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 güzel.
Düşünebiliriz, bakabiliriz.
Zaten şimdi pencere gelecek ya.
Evet.
Oraya, buraya, arkaya, sağa, sola.
Tabii canım.
O bayağı güzel olacak. Bayağı güzel durur yani.
Tabii ki.
Ve burada da balkonumuz aşağıya sürgülü, ancak bu kadar yapılabilen detaylarını paylaşacağız.
Bu da balkonumuz.
Balkonumuz şu şekilde, kapımız açılıyor. Burası oturma grubu oluyor.
Heh.
Burayı manzara düşünüyoruz.
Kalk.
Geliyoruz, koltuğumuzdan kalkıyoruz ve şu manzara,
Vay yılan.
şu manzaraya basayım mı?
Hop. <laughs> Jup.
Rabbim. Korkuyorum basmaya. Şuralara koltuklarımızı atıyoruz, sandalyelerimizi şöyle denize doğru açılıyoruz. Belki balkonumuzu daha fazla büyütemedik arkadaşlar.
Bence iyi oldu ya.
Çünkü, e, çünküsünü makine mühendisimiz anlatabilir.
Şöyle göstereyim. Ben makine mühendisiyim.
Çekeyim istiyorsan.
Alttaki e, şeye çarptığı için, makaslara diyelim, aracın makaslarına çarptığı için çok fazla bu genişliği uzatamadık. Bir metrede kaldı. Yani bir metreye iki metrelik bir
Sürgü bu. İçeri doğru sürüyoruz.
şey var.
Ve tabii bakacağız güneşte nasıl görünüyor şu an. İçeride karanlık. Ee, esas rengini güneşte göreceğiz ama şöyle bir, bir şey.
Nilay Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyiz efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Projemiz değişti, onu konuşmaya geldik.
Evet, ufak bir değişikliğimiz olmuş.
Ufak mı?
Yani aslında kocaman bir değişiklik.
<laughs> Nasıl olacak?
Ee, yani biz de heyecanlıyız. Açıkçası e, bir sürü karavan yaptım şu ana kadar. Bunu da ilk defa yapacağız. Biz genelde sementegre ve panelvan araçları dönüştürüyoruz. Ee, böyle hazır kasa ilk defa dönüşümünü yapacağız.
Kargo arabasını.
Kargo arabası, evet. Herkesin şaşırdığı bir araç.
Ne diyorlar görenler?
Ee, araç sağlamlık konusunda çok iyi. Ee, bence çok güzel olacağına eminim.
Valla. Ya şey beğeniliyor ya, kasası falan çok beğeniliyor yani özellikle.
Hı hı. Aynen, boyası falan değişik. Herkesin dikkatini çeken e, ayrıntılardan bir tanesi o mesela. E, pembe karavan mı olur ya diyenler mi var?
<laughs> Valla.
<laughs> Aynen.
Pembe mi sence bu?
Bence değil.
Bence de değil. Ne sence?
Si- Yani cappuccino da olabilir.
Cappuccino. <laughs> Evet.
Ee, yani.
Ne renk olduğunu ben de anlamadım.
Ama dışarıda tabii ki rengi birazcık daha farklı görünebilir. Daha açık.
Evet ya.
Burası şu anda birazcık da içeride olduğu için.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Nurullah geldi etti. Dediler ki karavanın resmi çıktı, etti, şey, e, boyası çıktı falan.
He.
İyi görelim. E, boyacımıza doğru yaklaştık. Allah Allah bu dedi pembe. Pembe.
Bu ne ya falan.
Aa, iyi ya bu şey hani derler hep e, renkler zevkler tartışılmaz şeklinde diye.
E tabii abi.
İçeri girdikçe aa dedim bu şeker pembe bilmem ne, ön tarafla beraber bütünlüğüyle ben. Hakikaten çok şık güzel bir rengi var. Bu
Çok farklı abi.
Yani e, uçuk pembe denilebilir de güzel ama yani şöyle bir olay. Öndeki renkle arabanın genel stili hakikaten şey yaptı, oturmuş vaziyette. Bir de doğru söylemek gerekirse şimdi insanlar standart bir karavana tatili yapıyor. İşte doğayla bütünlüğü şu, e kahverengi, gri, bu şekilde pembe çok şık, çok güzel oldu.
Ya aynen evet. Hep yeşil, kahverengi, böyle çok koyu renkler. Aynen.
Bir de şöyle söyleyeyim sizlere, hiç bu hani yalamak falan filan böyle şey değil, <laughs> süpürmek için falan değil. O camları takılıp da belki sizlerde böyle bir tatlı bir kuşak gibi atma imkanınız olursa son derece şık bir şey olacak ve adı çıkacak.
Ya bayağı. Ha, o da olabilir. Olabilir.
Ya farklı
Öyle düşünüyorum. Bayağı doğada fark edileceğiz.
çok, çok.
<laughs> Hiç fark edilmemek yok yani.
Mesela insanlar yeşili bilerek yapıyor olabilir. Hani görünmesin ağaçların. İnsanlar böyle yeşili görünmesin ağaçların içinde.
O yok.
<laughs> Bizi fark edecekler.
Bizi gören hayvanlar kaçacak doğada.
Yok, ondan ziyade şu <laughs> hakikaten öyle diyecek. Bu farklı bir yaratık
Orman, orman
C-
falan böyle.
kampında
canavar yani.
Kesinlikle.
bir şeker.
Şey,
<laughs> Ya Mehmetcan pembe mi?
Çok güzel.
değil. <laughs> Ya olmamak ikna ediyorum kendimi.
O gözle bakmıyorsunuz, pembe değil.
Hayır hayır valla. Cappuccino.
Hadi bakalım.
Güzel.
Çok güzel. Şimdiden inşallah iyi yollar yaparsın, mutlu yollar yaparsın, insana güzel şeyler katarsınız.
Hayır.
Emin olun şöyle söyleyeyim ben size. Arabanın altlarına ben aşık oldum.
Valla.
Emin olun çok güzel altı var.
Aynen ne güzel.
Neden? E, e, yol arabası yani yük arabası çok güzel yapmıyor.
Aynen öyle. Ona göre tasarlanmış abi.
Şimdi Ducato'ları biliyorum, Sahil Sprinter'ları, Volkswagen'leri biliyorum. Yani bu Craft'ın altına sizler bakabilirsiniz.
<laughs> Ben de aynen.
E, nedir nedir? Çok güzel, derli toplu, çok sağlam bir şasisi var. İnşallah uzun yıllar sizlere hizmet eder.
Ha, inşallah.
Bir kere e, derler yani e, Alman teknolojisi, arabanın ön tarafı çok güzel bir dizaynı var. Doğruya doğru. Tam yol tasarımı yani çok şey yapılmış, e, rigid bir yapı yapılmış edilmiş. Rüzgar tutmaması ilgili, güvenlikle alakalı.
Şu aerodinamik yani.
Arabanın önünde hakikaten son derece güzel bir yapısı var. Motor yapısı da çok güzel. Bu bir gerçek, kendini kanıtlamış bir motor. Ee, iç tarafa doğru geldiğim zaman son derece hani Alman sadeliği var. Basit. Hani övmek falan değil. Ya yapıyorsa yapıyor adamlar. Bu bir gerçek bir şey.
Tabii canım. Adamlar adı var zaten.
İç tarafı var. Evet. İç tarafı son derece sade ve e, hani fonksiyonel değil ama e, hizmet edebilecek şekilde, insanlara hizmet edecek şekilde, güvenle hizmet edecek, uzun yıllar bozulmadan hizmet edecek şekilde bir araba dizaynı yapılmış. İç tarafa gelecek olursak özellikle kasayla beraber, şimdi bu arabamız özellikle belirli kapasitedeki yükleri taşımaya yönelik yapıldığı için gövde monobloğa yakın vaziyette, içten dıştan kompozit ama son derece sağlam bir kompozit. Ee, çok kalın olmamak kaydıyla belirli bir şey var. Yalıtım malzemesi de var içerisinde. Kullanılan malzeme hepsi alüminyum. Ya doğa dostu bir kere. Boya kullanmanıza gerek yok. Uzun yıllar paslanmadan, çürümeden hizmet edecek bir ürün. Zemini e, gördüğünüz gibi son derece sağlam. Evet, tabii ki tabii ki alüminyum ama alaşımlı alüminyum. Bildiğimiz o çok basit yumuşak bir alüminyum da değil. Çok güzel yapılmış. Bağlantı elemanları son derece şık, son derece güçlü ve bunca zaman kullanılmasına rağmen hiçbir sızıntısı yok.
Hiçbir şekilde sızıntı yapmamış. E, o esnemeler çünkü yola bir şekilde araba kasasıyla beraber esniyor ediyor. Çok güzel bir e, kasa tasarımı yapmışlar. Düz basit ya şey var böyle hani şekilli allı pullu değil de bana hizmet etsin.
Hmm.
Bu yıllar tam kullanıma yönelik vaziyette bir kasa dizayn edilmiş.
Tam kullanıma yönelik abi.
Ve kasa şaseyle böyle öyle bir bağlantı yapmışlar ki bayıldım. Gerçekten çok güzel. O yüzden uzun yıllar hizmet edebilecek çok son derece karavana yönelik bir, e, yani yaşam alanına yönelik de bir araç. Dediğim gibi sizlere uzun yıllar hizmet edeceğini tahmin ediyorum. İnşallah daha nice güzellere, yenilerine geçersiniz edersiniz.
Zaten şuradan da yola çıkın. Aracın markası ne Mehmetcan? Sesli söyle, mikrofonun yok Mehmetcan. Söyle duysun ile.
Volkswagen.
Hayır.
Volkswagen.
Aracımızın üretimi Volkswagen ama markamız kasamızın markası, üst yapımızın markası.
Tabii, evet. Evet.
Yani Sommer markası. Aynı Avrupa'da Adria, Hymer işte vesaire birçoğunun özel markası varken burada mesela bizim kendi Türkiye'de üreten karavanlarda, motokaravan ve semi entegrelerde hiçbir imalatçının işte ne Carlin, Ali Veli bir şey duyamayız.
Özel bir renk.
Çünkü biz ikinci üst yapıcıyız. Burada bizim aracımız direkt üst yapıcının markasıyla çıkmış zaten.
Tabii. O özgüvenle çıkmış araba birebir.
Sommer marka zaten kasa buradayım diyor. Sağlamlığı, kalitesi, şasisi, kendi duruşu. E, Türkiye'de de sayılı projelerden biri olacak. Yani bizim projemizde balkon var. Daha ayıp daha her şeyden önce.
Kesinlikle. Pembe, evet pembe.
<laughs> Pembe bir kere.
Pembe.
Neyse.
Ama hakikaten buna pembe de denmez. Çok şık, güzel, bir tatlı bir renk. Çok çok hoş. İçinde çünkü tatlı grilik de var.
Kahverengi pembesi.
<laughs> Olabilir abi, gri pembesi. Çok güzel, çok güzel.
Evet, siz devam edin. Mehmet.
Abi teşekkürler bu arada.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi ya, ya- güzel güzel anlattın.
Tekrar dediğim gibi uzun yıllar e, ya elden geldiği kadar gerçekleri söylemeye çalışıyorum. Ve çok da güzel bir araba.
Aynen aynen sağ olasın.
Tekrar tekrar söyleyebilirim bunu. Ee, evet tentemiz var.
Ten, şu tenteye bakalım mı?
Tabii ki tentemize geçelim.
Hadi ha ona bakalım. Onu da zaten sonra montaj. Tente de uzun. Bu arada <laughs> Tiny House kadar yani tente.
Evet. Maşallah. dört bin iki yüz, evet, dört metre yirmi santim bir tente. Tulu marka. Sonra kaliteli, mekanik ama bir o derece güvenli, uzun yıllar hizmet edebilecek, su geçirmez bir kumaşı bulunan bir tentemiz. dört yirmi boyu. Şimdi aracımıza özellikle bunlar e, araç yüzeylerine genelde e, birebir paralel olarak yapıştırılır veyahut da montajı yapılır. Böyle kullanılır. Bizim aracımız özel kasaya sahip olduğundan dolayı e, özel ayak yaparaktan arabanın üst tarafına yerleştireceğiz. Emniyetli vaziyette. Rahatlıkla açtığınız zaman e, bir gölge veyahut da işte ufak yağmurlarla falan koruyabilecek yapıya sahip. Son derece kaliteli bir tente, güzel bir tente. Rengiyle de uyum sağlayacak şekilde biz arada kaldık.
Aynen aynen güzel olur.
Siyah mı olsun beyaz ama beyaz çok daha güzel gidecek şekilde bir tente.
Yo, beyaz beyaz abi.
Bahsettiğimiz gibi tekrar sizlere inşallah uzun yıllar hizmet eder.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdilik e, genel olaraktan bir montajını gerçekleştirdik.
Şu da mı galiba?
Efendim hayır, bu bizim değil.
Abi tamam.
Bunun altta aşağı yukarı bu büyüklükte bir tane şeyimiz var.
Ha tamam.
Gri su tankımız var. E, şu an için genel bir montajını yaptık. Nasıl oturuyor diye. Şu alt tarafta görebiliriz. Siyah.
Burada.
Ha, şu değil mi?
Evet, evet, evet. Bağlantı gerçekleşti. Daha sonra tekrar indirdikten sonra iç taraftaki bağlantı için e, şeylerle, punch'la kesimlerimizi yapacağız. İşte e, mutfak, tuvalet girişleri gerçekleşecek edecek. Altını hiç bana göstermeyin.
Ne yapmaya?
<laughs>
Hiç göstermeyin altını bana.
Niye?
A-
Aklım orada kalıyor da ondan dolayı.
Allah Allah, o kadar.
Aşık oluyor.
Gerçekten güzel. Şimdi ben açık söyleyeceğim size.
Allah.
Çok güzel. Çok güzel yapmışlar.
Yani ben tabii anlamadım. <laughs> Neyse güzel var.
Ya çok sade yani.
<laughs> Nesi güzel.
Şey fazlalık yok ya.
Hem fazlalık yok hem bağlantı ekipmanları.
Adamlar şey yapmamış yani. Kafa karıştıran bir şey yok.
Yo yo bağlantı ekipmanları çok sonra sade güçlü yapmış. Hiç şöyle hani bağladım bağladım şeklinde değil. Şaseyle alt taraftaki ana şasenin ve ana kabinin bağlantısı mükemmel. Çok güzel yapıyorlar. Doğruya doğru. Hiç şimdi abartmayalım. Ee, reklam yapmanın anlamı yok ama yapmış.
Vallahi.
Bu bir gerçek.
Adamlar yapıyor ya.
Yapmış. Yapmış. Özellikle arabanın arkadan çekişli olması çok güzel.
Aa, evet, evet.
Tabii abi.
Şimdi minicik bir e, sevdiğimiz bir insanımıza çok güzel bir karavan imal ettik.
Dört teker.
Teslim gerçekleşecek. Çok güzel oldu. Kendi dizaynını gerçekleştirdik aynı şekilde. Fakat önden çekişli olduğundan dolayı arka şaseyi uzattığımızdan biraz arka taraf hafif ağır basmaya başladı.
Ha zorlu.
Şimdi önden çekişli arabada özellikle rampa çıkarken veya ıslak zeminde tutunamama gibi olabilir. Bu arabada öyle bir şey söz konusu değil.
Bir de şey, iki, iki teker var zaten.
Tabii ki tabii ki ağır yük için. Aracımızın şu anki istihap haddi beş ton.
Zaten evet.
İnanılmaz bir şey ya. Resmen beş tonluk bir kapasiteye sahip bir araç.
İnşallah abi. Bak.
Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın.
<laughs> Nazar boncuğu takalım ya.
Maşallah. Aman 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 aman.
Evet, genel olarak böyle.
Ha valla dek on numara olmuş ha.
Artık hazır mıyız? Değişmeyecek.
Ya kurban olayım. Bir de şuna bir, bir ek daha. <laughs>
Ha işte keşke olsa şöyle bir tane daha olsa, şöyle bir tane daha olsa.
Yo yo bence yeterli.
Ama gayet iyi ya. Bir sandalye, bir masa bence gayet iyi.
Bence de. Bence de bence.
Kameralar montajı yapıldı, kablolar çekildi.
Ha kameralar çekip olmuş.
Ondan sonra eski kendi geri görüş kamerası iptal oldu. Yeni geri görüş kamerası ekledik.
Aynen aynen. Konuştuk biz, iyi olmuş.
Ondan
Güvenlik kameralarımız N G T Güvenlik. Teşekkür ediyoruz onlara. Ee, montajı yapıldı.
Burada da var.
Bakalım.
Yan kameralar onlar.
Evet.
Geri kamera orada.
Evet.
Önde de var.
Öne de bakalım.
Ön kamera da bak orada. Görebildin mi?
Aa, evet. Aa, çok güzelmiş.
Hı.
Üç tane mi?
Dört tane.
Ben şuralara da takılacak sanıyordum.
Ha yok, onlar zaten bütün buraya gördüğü için.
Ha, hepsini görüyor dedi. Doğru. Bir, iki, üç. Çok güzel olmuş.
Hmm.
Karavanımızın güvenlik sistemlerini N G T güvenlik sistemlerine yaptırdık. Şu an hatta onların yerine geldik. Ee, Ali Bey'le hem sizi tanıştırmak istiyoruz hem de birkaç bilgi alacağız kendilerinden. Merhabalar Ali Bey.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş
<laughs>
Hoş bulduk.
bulduk.
Bu arada.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, ne yapalım? Heyecanlıyız.
Ve heyecanlıyız.
<laughs> Ali Bey, N G T Güvenlik kimdir? Ee, ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık beş yıldır Sürekli bu araç kamera işini yapan bir firmayız. Ee, birçok Türkiye'deki belediyelerin işte e, bunun içerisinde İzmir'i, İstanbul'u, Mersin'i, Çanakkale'si de olmak üzere e, birçok belediye araçları, ondan sonra özel e, karavan firmaları, yat firmaları, tekne firmaları, bu firmalarla sürekli olarak çalışıyoruz. E, montaj sayımız dört bin dört bin beş yüz civarıdır. E, her türlü araca montaj örneğimiz de var. E, bununla alakalı sunumlarımız da var. Yani isteyen, talep eden bize ulaşabilir.
Evet evet, güzel.
Bununla alakalı iki yıl garantimiz vardır.
Evet.
E, bulunduğu yerde ya da e, ilimize geldiği zaman her türlü problem, sorun, görüş, e, montaj planı için görüşebiliriz.
Valla geçen geldiniz. Teşekkür ederiz.
Evet.
Hiç kameralar takıldı. Kablolama oldu. Artık sonra ekran kaldı zaten.
Son aşamamız.
Yani,
Kendilerine şu anda e, dört adet kamera taktık. Taktığımız dört adet kamerayı ön taraftan, aracın ön tarafından e, standart yolda giderken sürekli görebilecekleri, onun dışında yanaşırken yine yakınlaştırıp ya da dörtlü ekranı alıp e, aktif olarak izleyebilecekleri bir sistem taktık. Bu sistem yaklaşık taktığımız diske göre değişiklik gösteriyor.
Hı hı.
Ama şu anki taktığımız sistem yaklaşık bir hafta kadar e, bir kayıt yapıyor.
Hı hı.
Bunu içerideki televizyondan canlı olarak e, karavanın içerisinde kaldığınız zaman, işte doğada vesaire bir ses geldiği zaman içerideki televizyondan bakıp da görebiliyorsunuz.
yani güzel.
Evet.
Bunun dışında e, internet hizmetlerimiz oluyor. İsterseniz e, biz tarafından internet sağlanıp da aracınızı park ettiğiniz yerde uzaktan e, izleyip kontrol edebiliyorsunuz. Onun dışında kendi internetinizi arabanın içerisinde bırakmak şartıyla tabii e, uzaktan izlemenizi sağlayabiliyorsunuz. O,
Telefona bağlayıp dışarıdayken görebiliyoruz, değil mi?
Evet, tele-
evet, internet üzerinden istediğiniz her yerden e, aracınızı izleyebiliyorsunuz.
Evet, biz şimdi tabii tam zamanlı yaşayacağımız için yani herkes için güvenlik çok önemli.
evet.
Hatta biz tanıştığımızda yani nerelere, hani hangi araçlara e, kamera taktıklarını da sorduk. E, hakikaten güvenlik en önemli şey. Bizim için de en çok üzerinde durduğumuz ve önemsediğimiz bir konuydu. Konuştuğumuzda içimiz çok rahatladı gerçekten.
Evet.
Mesela bizde dört tane kamera var.
Evet.
Genelde ortalama kamera sayısı böyle mi?
Ya standart paketimiz e, dört kameralı oluyor. Bu nedir işte? E, ön, arka, sağ ve sol. E, kapıları görecek şekilde yanları takıyoruz bu arada. Ya bunun dışında tabii e, özel projeler isteniyor bizden. E, büyük karavan oluyor, otobüs olabiliyor. Ne bileyim işte e, içeriği görebilecek fazladan kamera istenebiliyor. Yolcuyu görecek işte içeriği, dışarıyı. Ya sekiz, on altı, otuz ikiye kadar biz çıkabiliyoruz.
Ha,
Ama genelde standart olarak e, ihtiyaç duyulan ve e, bize lazım olan dört kamera oluyor.
dört tane.
Evet.
Biz bunu standart olarak yapıyoruz. İstenildiği takdirde e, değişiklik sağlayabiliyoruz. Araç sınıfı olarak da herhangi bir araç şeyimiz yok. E, her türlü araca uyumludur sistemimiz.
Ha, k- Karavan dışında da
Karavan, tiny house, ondan sonra e, iş makinesi, yat, tekne, helikopter, aklınıza gelebilecek her şeye takabiliyoruz.
Ha? <laughs> Hani inşallah
e,
Daha önce de
helikopterimiz olur da.
helikopter alırsak bir
daha önce de çalışmalarımız oldu.
Yani helikopter alırsak onu da size taktıracağız.
Evet.
Bunu manifestlemiş olalım.
Normal standart biz e, iki yüz kırk gigabayt ya da üç yüz yirmi gigabayt olarak bir içerisine disk takıyoruz.
Hı hı.
E, bunlar S S D disktir.
Hı hı.
S S D diskler e, sarsıntıda e, ya da İşte arazide giderken diskler zarar görmez kolay kolay.
Hı.
Elektronik disklerdir. Bu diskler istenildiği takdirde e, çoğaltılıp <clears throat> kayıt süreleri bir hafta, bir
Hı hı.
Hı.
Hı, çok iyi.
ay, iki aya kadar e, arttırabiliyoruz.
İsteğe göre tamamen şey.
Bu isteğe talebe kalmış bir şey. Biz genelde standart paket sunuyoruz. O bir haftadır bizim için. Bir haftada nedir işte? Bir problem olduğu zaman ya da bir sorun olduğu zaman bir hafta içerisinde karavan kullanıcısı zaten bunu fark edip e, kayıt izleyip bununla alakalı kayıtları zaten çıkartıyor.
Yani yeterli bir süre bence. Şu internetten izlemeyi mesela nasıl oluyor? İnternet yoksa şey mi?
Şimdi araçta internet yoksa biz kendimiz hat veriyoruz. E, verdiğimiz hatla e, bir modem e, takıyoruz size. Belli bir ücreti var yıllık olarak. Bu ücreti önden alıyoruz. Bir yıl boyunca sadece aracınızı istediğiniz her yerden kameralarını takip edebiliyorsunuz.
Ha. Ha. Sim kartla.
Evet. Onun dışında kendi internetiniz varsa taşınabilir modemi, e, taşınabilir olduğu için adı.
Hı hı.
Genelde kullanıcılarımız bunu evine götürüyor, dışarıya götürüyor, sağa götürüyor, sola götürüyor.
Hı hı.
Şimdi e, karavandaki kameranın asıl amacı nedir? Karavanın yanında olmadığı zaman izlenmesi olduğu için araçta sabit bırakması gerekiyor. Taşınabilir interneti araçta sabit bırakacaksa eğer, yanında taşımayacaksa bu da e, bu işlemi görebiliyor.
Tamam.
Ama sürekli taşıyacaksa eğer biz bir internet sağlıyoruz.
Yani mantıklı.
O internet sadece kamerayı
Çok iyi ya.
Bence de o güzel.
izlemeyi sağlıyor. O kadar.
O güzelmiş.
Evet.
O güzel.
Evet.
Kameralarla alakalı birkaç bilgi vereyim isterseniz.
Olur olur.
E, bin seksen p Full H D kameralarımız var.
Olur.
dört adet takıyoruz. E, ona göre zaten kendi e, yapıları, işte çektiği akım bir amperdir komple sistemin. yedi inçlik bir monitör takıyoruz. Bunun standartını değiştirebiliyoruz. on inç, işte on iki inç, on beş inç, on yedi inç ya da kendi bulunan sadece televizyona da takabiliyoruz.
Hı
Kameralar gece görüşlüdür.
hı. Hı.
Gece görüşleri sayesinde e, zifiri karanlık olsa bile
Evet, önemli.
İyi ya.
ayrıntıyı gösterebiliyor.
O güzel. Peki mesela şu an bizi izleyenler merak edecek zaten.
Hı hı.
Bunun için size ulaşacaklar. Hani aracına, karavanına, başka bir şeye bu güvenlik sistemlerini taktırmak isterlerse size nasıl ulaşsınlar?
N G T güvenlik olarak aratabilirler bizi. Instagram ve e, Google'dan bulabilirler. Bize ulaşıyor kendileri. E, bununla alakalı bir e, montaj programı oluşturuyoruz. Kendisi şehir dışındaysa eğer e, gelinecek tarihi belirliyoruz. Bir randevu oluşturuyoruz. Ya da e, İzmir'e bulunduğumuz yere gelme şansı varsa ona göre program yapıyoruz.
Hı hı.
Ama genelde şehir dışlarında da e, projelerimiz oluyor sürekli.
Hı hı. Hı hı.
İyi.
E, sadece İzmir içinde çalışmadığımız için
Ay,
Anladım. O güzelmiş.
e, taş, araç, aracın durumuna bağlı.
Anladım, anladım, anladım.
süper. Biz zaten biz zaten Instagram adreslerini de açıklamaya bırakacağız.
Gelip gittiğimiz yere bağlı.
Ee, o yüzden hani N G T güvenliğe ne zaman ulaşmak isterseniz sadece evet biz şu an karavan üzerinde konuşuyoruz ama az önce Ali Bey'in de saydığı gibi tiny house'unuz varsa bizim gibi e, karavan yaptırıyorsanız tekne, yat, helikopter neyse evlere de
Evet.
Evet, evet.
takıyorsunuz zaten. Dolayısıyla her türlü güvenlik önleminiz gerçekten N G T'ye emanet olmuş oluyor.
Ali Bey teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Çok sağ ol.
Vallahi güzel aydınlattınız bizi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Güzel bir bence şey iş oldu diyelim yani içimize sindi.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
<laughs> Şimdi nereye geldik? Kahve içmeye geldik. <laughs> Neden geldik?
Oo.
Çünkü N G T Güvenlik'te kameranız takılırken N G T kafede de aynı zamanda kahve, tatlı ikram. Bilginiz olsun.
Oo ve
Tata.
şu tatlılardan. Bu arada Berlinerleri çok meşhurmuş. Şimdi biz de bunu tadacağız.
Yani biz, o, biz onu yiyeceğiz.
Ve kahvelerimiz hazırlanıyor. Ay Mehmetcan.
Bu senin sınavın.
Seninki çok güzel kokuyor ama ben diyette olduğum için sade latte içeceğim.
Vallahi.
Mehmetcan çilekli latte. Ve diyetim buraya kadar.
Nereye kadar bizim diyor?
<laughs> Şu andan itibaren bitirdim yani. Buyurunuz efendim.
Oo.